Hobi Bahçem'den herkese merhabalar. Şimdi tekrardan e, bir orkide e, toprak değişimi ile ilgili e, onunla e, başlayacağız videomuza. E, şimdi bu e, üç güzel orkidemizi marketten aldık. Öyle söyleyeyim. Adını versem mi onu bilemedim. Adını vereyim hadi. E, normalde A yüz bir Şok, BİM, Bunut marketlerin hepsine geliyor. Ben üçünü oradan aldım. Bir herhalde otuz lira falandı fiyatı. E, şimdi bunları aldığımızda ilk önce bunların saksılarını değiştirmiyoruz. Biraz eve adapte olduktan sonra bunların saksılarını e, değiştirebilirsiniz. Bir de çiçekliyken zaten saksı değişimi olmuyor. Öyle söyleyeyim size. E, ama e, sadece bir tane, yani şu orkidemin e, saksı değişimini yapacağım. Çünkü ben onu ilk aldığımda, orkidemizi aldığımda e, gördüm ki içinde bir sürü küçük küçük böcekler var ve e, ilk defa böceklerden görüyorum. Öyle zıplayan bir böcek türü. E, ve bayağı bir e, şu kısımda vardı. Ben onu suda beklettim bir böyle bir on dakika kadar ki böceklerin hepsi üste çıktı. E, ama e, sanırım tüm toprağında falan var. Şu an görünmüyor. E, belki ölmüş ama toprağın içinde eminim ki e, çok e, böcek vardır diye düşünüyorum. O yüzden saksısını, e, daha doğrusu toprağını değiştirmeye karar verdim. E, şimdi Şimdi her zaman kullandığım toprak var biliyorsunuz. E, lecat kilbilyesi. Bu gerçekten orkideler için çok güzel. E, bu şu anki olduğu toprak e, yosunlu, e, sünger gibi bir şey yani. Bu hiçbir zaman e, orkideler için güzel bir e, toprak değildir. Öyle söyleyeyim size. O yüzden biz e, neyi kullanıyoruz? E, burada lecat kilbilyelerimizi kullanıyoruz. Hidrokültür yani onu yapıyoruz. Gerçekten onlar için çok güzel. Şöyle ben göstereyim size. Bu şekilde daha önceki videolarımı falan izlerseniz hepsinde bunları kullanıyorum ve tüm bitkiler için gerçekten de çok güzel bir toprak. E, isterseniz bana mesaj attığınızda size linkini e, atabilirim nereden e, satın aldığımı. Bu onlar için gerçekten çok güzel. Şu an aslında bunun saksısı e, çok küçük. E, yani aslında orkideler küçük saksılarda da olur ama yalnız kökleri bayağı bir geliştikten sonra büyük saksıya geçme zamanı oluyor. O yüzden e, bakın gördüğünüz gibi e, kökleri de şuradaki kökleri yosunlaşmış. E, yosunlaştıktan sonra zaten çürümeye başlıyorlar. Bunların olmaması için e, değiştirmemiz gerekiyor. Zaten böceklenmişti bir de orkidemiz. Şurada bakın kökleri e, bayağı bir yosunlaşmış gibi. O yüzden e, bunu değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirmesi de biraz bir zor. Dediğim gibi çiçekliyken değişmiyor. E, çünkü çiçekleri dökülebiliyor orkidenin ama e, ben böceklendiği için orkidemi kurtarmak için e, saksısını değiştireceğim.
Bir de orkideleri alırken mutlaka e, tomurcuklu, yani şu şekilde çok tomurcuklu bulursanız da çok güzel olur. Tomurcuklu olanını e, almanız daha iyi. Çünkü e, çiçeklerini açtıktan sonra biliyorsunuz ki orkideler e, yani yılda bir çiçek açtığı için çiçek vermeyecektir. Diğer yılı beklemek zorundasınız bu şekilde. O yüzden e, to- çok tomurcuklu orkideyi tercih etmenizde fayda vardır. Şimdi bunun toprağını e, değiştirmeye başlayacağız. İnşallah hiçbir şekilde zarar vermeden, eminim ki çok böcek vardır altında. O yüzden de bir kovaya su koyacağım ve orkideyi birazcık da e, şu toprağından kurtulduktan sonra orkideyi birazcık da orada bekleteceğim. Evet, şöyle bir su hazırladım çünkü e, orkidemi e, köklerinde e, köklerinde böcek olduğunu biliyorum e, ve böcekleri temizlemek için en etkili yol e, ya e, musluğun altına tutmak ya da bu şekilde bir e, suda onlardan e, temizlemek. Bir de e, şöyle bir fırçanız varsa kullanmadığınız, onlarla e, şurada köklerdeki e, böcekleri temizleyebilirsiniz. Böcekleri niye temizliyoruz? Böcekler çünkü orkidelere zarar veriyor e, ve köklerini çürütüyor. O yüzden böcekleri kesinlikle temizlememiz lazım bizim. E, şimdi e, başlayabiliriz orkidemizin saksı değişimine. E, öncelikle ben saksısından çıkarayım çünkü tek elle çekim yaptığım için yapamıyorum. E, o yüzden önce saksısını e, yavaşça şöyle şuralardan sıkıştırıp da çıkarabilirsiniz. Şu çubuklarından kurtulacağız. Bir bakalım. E, ondan sonra e, etrafındaki süngerden kurtulacağız. Evet, şimdi çıkardık. Gördüğünüz gibi saksısından e, gerçekten şu sünger gibi, şöyle bakın. Sünger gibi bu. Ama alttan bayağı bir küflenmiş ve örümcek ağı gibi bir şey gibi de olmuş. Hatta altında bakın kökleri kötü. O, e, o yüzden özellikle orkideleri alırken şu şekilde yeşil olmasına dikkat edin köklerin. Bu şekilde siyahlık varsa zaten kökler ölmüş demektir. Şöyle yavaşça bırakalım orkidemizi. Bunlar çok hassas bitkiler. O yüzden yaparken dikkat etmek gerekiyor. Bakın bu en alttaki mesela ölmüş, çürümüş bir kök. O yüzden temizlememiz lazım. Sanırım şunlar hepsi, bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle küçük küçük böcekler var. Böceklenmiş ve böceklendiği için e, bence çürümüştür. Şu şekilde göstereyim ben onu. Şimdi bunlardan e, kurtulmamız lazım. Köklerine zarar vermeden şu öncelikle e, şu e, süngerinden kurtulmamız lazım. Şimdi süngerini e, çıkartacağım ama dediğim gibi tekerle çekim yaptığım için çıkaramıyorum. Şu şekilde e, süngerini çıkarıyoruz. Şöyle hiç zarar vermeden e, yavaşça, çünkü hassas bir bitki olduğu için orkidemiz, bakın hepsi e, yosunlaşmış e, ve bitki, yani siz bunu yapmazsanız bu bitki ölecektir, o şekilde söyleyeyim size. Şöyle bakın sünger gibi.
Bunu temizleyeceğim şimdi. E, ondan sonra e, devam edeceğim. Şu çubuklarını da e, çıkarayım ben. Şu şekilde zarar vermeden yavaşça. Şunu çıkaracağım. Diğerini çıkardım. Evet, gördüğünüz gibi hepsini temizledik ama gerçekten şöyle göstereyim. Şunlar kurumuş, çürümüş, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Kökleri bunları güzel bir makasla temizliyoruz ki daha çok çürük olmasın. Bakın şimdi aldık orkidemizi ve suda bu şekilde yıkıyoruz. Güzelce yıkadıktan sonra e, toprağımıza e, yerleştireceğiz. Saksımız vardı. Bu saksımıza geri koymayı düşünüyorum. Çünkü saksı şu an e, onun için iyi. E, ona koyacağım ya da şöyle bir saksınız varsa ona da koyabilirsiniz. Fark etmiyor. E, bunu öncelikle çok güzel bir şekilde temizleyelim. İyice bir burada kalsın, böceklerinden arınsın ama ben baktığımda gerçekten bayağı bir şöyle göstereyim, beyaz beyaz küçük böcekleri görüyor musunuz bilmiyorum. Hepsi burada. Ee, onları e, şimdi bunları zaten çöpe atmamız gerekiyor ki yeni tertemiz toprağımıza kavuşsun orkidemiz. Evet, şimdi saksısını bakın tertemiz yaptık, yıkadık. Güzel bir şekilde fırçayla çubuklarımızı yıkadık. Ondan sonra tokalarımızı e, yıkadık. Şimdi sıra geldi orkidemizi. Onu da güzel bir şekilde burada fırça yardımıyla e, şu e, eski kötü topraktan temizleyip e, böceklerinden arındırmamız lazım ve hiç böcek kalmaması lazım. Yoksa o böcekler tekrardan üremeye başlayıp e, yine orkidemizi saracaklar. Evet, size göstermek amaçlı biraz şu şekilde yaptım. Şu şekilde e, fırçayla şöyle köklerinden e, iyice şu kötü şeylerden arındırmamız lazım. E, ben onları bir temizleyeyim. Ondan sonra devam edeceğiz videomuza. Şu kurumuş köklerini de göstereyim size. Kuruyan, çürüyen yerden şu şekilde onları kesiyoruz. Bakalım başka var mı? Şu da var. Bu da çürümüş. Şöyle çürüyen yerden kesiyoruz e, köklerini ki diğer kökleri de çürütmesin. Şurada da var bir tane. Bunu da yani kesebilirsiniz. Hiç korkmayın. Çünkü bunlar e, orkidenize bir fayda sağlamayacak. Zarardan başka. Anca e, zararlı olabilir. Bu şekilde temizledik. Evet, orkidemizi temizledik ve tekrardan son bir kontrol edeceğim böcek kalmış mı diye üstünde. Ondan sonra e, toprağına dikeceğiz orkidemizi. Evet, son kez baktık ve hiçbir şekilde böcek yok üzerinde, tertemiz yaptık şurada. E, bakın e, köklerimiz e, kötü olanlarını kestik. Geri kalanları kaldı sağlam köklerimiz. Şimdi e, saksımıza toprağımızı koymaya başlıyoruz. Önce birazcık altını şu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde ondan sonra orkidemizi ben köklerini güzel bir şekilde yerleştireceğim. Böyle direktmen olmaz. Onları toplayıp e, yerleştirmek gerekiyor.
Şimdi ben bir değişiklik kararı verdim, öyle söyleyeyim. E, şimdi buna değil de buna koyacağım. Aynı bunlarda, bu orkidelerde bu e, güzel oluyor. Bu saksılarda. Şimdi buna yerleştireceğim orkidemizi. Buna sanki birazcık dar oldu çünkü bir daha saksı değiştirmeyi istemiyorum. E, çünkü saksı değiştirme gerçekten bazen onları öldürebiliyor. O yüzden direktmen ben buna geniş bir şekilde e, köklerini versin diye buna ekmeye başlayacağım. Şimdi aynı şekilde buna en alt kısmına biraz toprağını yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra orkidemizi yerleştiriyoruz rahat bir şekilde. Burada daha güzel olacağını düşünüyorum. Evet, orkidemizi yerleştirdik. Şöyle şimdi üstüne şuraya kadar toprağımızı doldurmaya başlıyoruz. Doldurduğumuz lecat kilbilyesi ve gerçekten çok güzel oluyor. Özellikle orkideler için hem köklerin hava almasını sağlıyor, köklerin daha çok olmasını sağlıyor. O yüzden ben bunu size kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer e, orkidelerimde de bu var. Şimdi ben bunu bir doldurayım. Ve doldurduk. Bakın ne kadar güzel durdu. Yani bir önceki <laughs> resmini de paylaşacağım. Daha doğrusu videoyu e, en başa alın ve ondan sonra en sona alın. Bakın bir çiçeğimiz nasıl görünüyor. Şimdi ben çubuklarını da e, şurada çubukları, onları da e, yanlarına koyacağım ki şöyle dik dursunlar diye orkideler e, yamuk durmasınlar diye. Ama gerçekten bakın bu saksısında çok güzel oldu. Evet, orkidemizin yanına çubuklarını da yerleştirdik ki bu şekilde dik dursun diye. E, şimdi e, su vereceğiz orkidemize. E, gördüğünüz gibi bu şekilde daha güzel ve daha sağlıklı görünüyor. Şöyle gösterelim orkidemizi size. E, ne yaptık şimdi orkidemizin? E, o süngerinden kurtulduk. Ondan sonra köklerini, kurumuş çürümüş köklerini, onları kestik. Böceklerinden temizledik ve yeni saksısına diktik. Şimdi saksı hakkında birazcık daha size e, bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bu saksılar normalde mika saksılar iyi değil de deniliyor orkideler için. E, niye iyi değil? Çünkü bu orkideler şuralardan hava almadığı için e, bazen e, yosunlaşma falan yapabiliyor. O yüzden e, şuralardan e, birkaç tane e, delik e, açmamız lazım. Şu an ben suyunu verdikten sonra şuralardan da delikler açacağım. Ondan sonra e, orkidemiz inşallah güzel bir şekilde büyüyecektir. Evet, e, şimdi e, orkidelerle ilgili bu kadar.
E, orkideler e, nemi seviyor, onları da söyleyeyim size. Nemi, ışığı, e, yani bol ışık e, alan bir yere koymanız lazım. Işık derken güneşten kastımız değil. Aşırı güneş onları zaten yakar, öldürür. Yani kesinlikle e, güneşin olduğu yere koymayın. Sadece perdenin arkasından olan ışık ya da herhangi bir yerden gelen dışarıdaki gün ışığı, e, onun gelmesi onlar için gerçekten çok faydalı e, ve daha güzel e, bir şekilde büyüyorlar. Orkidenin e, neyini başka anlatayım size. E, şimdi bunla, bu çiçekler kuruduktan sonra herkes ne yapabilirim diyor. E, özellikle onlar için çok soru da geliyor zaten. E, nasıl budarım, ne yapabilirim diye. Onları da kısaca bir anlatayım ben size. E, şimdi e, çiçekler tamamen kuruduktan sonra gördüğünüz bakın buralardan dal vermiş, şuradan dal vermiş çok güzel bir şekilde. Ee, şimdi bunları açıp kurutacak. Bunlar da tamamen e, açıldıktan sonra kuru, kurumaya başlayacaktır. Bu tüm çiçekler için öyle. Çiçeklerini açtıktan sonra kurutuyorlar. E, Ama bizimki çok güzel bir şekilde tomurcuklu ve güzel bir şekilde büyüyor. E, Şimdi bunlar e, tomurcuklarını açtı. Ondan sonra kurutmaya e, başlayacağı zaman e, şimdi dal üstten kurumaya başlıyor orkidemizde. Üstten kurumaya başladığında e, bazen kök, kök kısmını şu kısma kadar da kuruyabiliyor. Ama bazen de şuralarda kuruyup e, öylece kalıyor. Çünkü e, şuralardan şunlar boğum dediğimiz e, buralardan yeni yeni dal veriyor. Bakın üstte de vermiş aynı şekilde. E, şuralardan yeni yeni dal veriyor. O yüzden eğer orkideniz şuralardan falan kurursa e, kesinlikle buradan kesmeyin. Buradan kestiğinizde buradan yeni dal vermiyor çünkü orkide. E, ya da tamamen dalı kestiğiniz, yani öyle bir şey yapmayın. Öyle bir şey <laughs> yaptığınızda e, dalı tamamen kestiğinizde e, bu sefer orkide farklı bir taraftan e, dal çıkarıyordu. Bakın gördüğünüz gibi bu ta, burada bir tane dalı var ve burada bir tane dalı var. Yani bunlar kurursa yine bir yerlerden e, dal çıkaracaktır, öyle söyleyeyim size. O yüzden dallarını keserken mutlaka şu boğumların olduğu e, üstten kesin. Yani şurada bu dal kurumamışsa kesinlikle kesmeyin. Dal nereden kuruduysa onun yanından o dalı kesin. E, en üst kısmına ondan sonra mum damlatın. Mum damlatın ki e, oradan e, devam edip de e, daha çabuk kurumasın. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bakın e, bu da e, çok güzel bir şekilde dalları var bunun da. Bakın bu da dediğim yerden yine dal vermiş. Şurada en altta da bunlar her zaman buralardan dal veriyordu. Evet, bu kadar şimdilik. Orkidelerde yılda bir, bazen iki yılda bir çiçek açıyor. Bu dallar kuruduktan sonra bazen orkidemiz sadece yaprak olarak kalabiliyor.
Ama üzülmeyin, siz onu e, güzel baktıktan sonra, tüm çiçekler için geçerli bu. Güzel baktıktan sonra e, orkideniz e, gerçekten de e, çok güzel bir şekilde büyüyecektir. E, şimdilik e, arkadaşlar bu kadar. E, daha diğer iki tane e, aldığım e, orkidem vardı. Onları saksı değişimini şu an yapmayacağım. Bu böceklendiği için çünkü e, onu yaptım ve çiçekliyken kesinlikle deniliyor ki e, yapmayın. Ama dediğim gibi böcekliyse saksını değiştirmenizde hiçbir zarar yoktur. E, şunu, e, bunu e, bir kovanın içine daldırma yöntemiyle onu da göstereyim son olarak size. Sulamasını yapıyoruz. Ondan sonra e, şu kil bilyeleri, öyle söyleyeyim size, bunlar e, bu şekilde kuruysa sulamasını yapıyorsunuz. Yani on günde bir suluyorum e, diyenler var. E, işte haftada bir suluyorum diyenler var. Hayır. Bu toprak kuruysa, e, çiçeğinizin yaprakları yumuşaksa e, bu şekilde sulama yapabilirsiniz. Yani on gün, bir hafta bunları şey yapmanıza gerek yok. Kuruysa toprağı, bu tüm bitkiler için de geçerli. Sulama yapabilirsiniz ama ıslaksa, nemliyse kesinlikle sulama yapmayın. Çünkü zaten ihtiyacı yok e, bitkinin, öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi orkidemizin sulaması kaldı. Onu da yapıyoruz ve orkidemiz e, bu şekilde bitiyor. Şöyle bir kovanın içine suyumu koydum. Bu kesinlikle kireçli su olmaması lazım. Ya dinlendirmiş olun ya da hazır sulardan alıp kesinlikle kullanın. Yoksa e, kireçlenme yapıyor e, orkidelerde, e, saksılarda. O yüzden e, bu da onlar için iyi olmuyor. Ve orkide besinim var. Şöyle göstereyim. Ben bir litreye bir kapak koyuyorum ya da bir litreye iki kapak da koyabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum orkidelerim için. Benimki de az kalmış, tekrardan almam lazım. Şimdi bitki besinini de suyun içine koyuyorum. Şöyle ben bir kapak içine koyuyorum bitki besinimi. Ondan sonra orkidemi. Şimdi orkidemin altında e, şu kapağı var. Onu çıkaramadım. Sıkışmış galiba ama ben bu şekilde e, daldırma yöntemini de göstereyim size son olarak. Şöyle dökülmeden e, bu şekilde daldırıyoruz yarım saat, yani suyun içine giriyor bu şekilde, göstereyim şöyle yavaş yavaş. Bu şekilde suyun içinde kalıyor. Orkideniz yarım saat boyunca iyice e, suyunu çekiyor. Ondan sonra çıkarıyorsunuz. Alttan zaten e, bu kapak olmayacak, alta kapak e, olmayacak ve suyu hepsi alttan çıkacaktır bu şekilde. E, böyle sulama yöntemi bu şekilde. E, yarım saat bekletiyorum ben içinde, iyice suyunu alsın. Ondan sonra çıkarıyorum ve orkidemiz bu şekilde bitiyor. Şöyle suları falan çıkacaktır. Şu kapak <laughs> altında olmasaydı e, biraz sıkışmış herhalde, o yüzden çıkmıyor. Evet, e, orkidemizle ilgili bu kadar söyleyeceklerim. Ben şimdi içine bu şekilde bırakıyorum ki iyice suyunu çeksin. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.